Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben böyle bir uygulama öğrendim. Böyle şey yapıyormuş. Neyse şimdi bir tane oyuna gireceğiz, test edeceğiz. Bakalım P K X'e gelin. Evet arkadaşlar, şimdi deniyorum. Bayağı iyi kaliteli ama çok büyük gösteriyor ama bakın burada tutamıyorsunuz. Bakın böyle oynayabiliyorsunuz oyun şeyle. Ve bakın kocaman bir bölümü açılıyor. Bum bum diye bakın ayarlara girelim. Bir şey çıkıyor, anlamadım, neyse. Artık bunlarla video çekeceğim. Burada görünmez gibi bir şey oldu şu an. Bakın burada. Yalnız çok şey. Eskisinde böyle yapamıyordum çünkü büyük değil ama büyük olduğu için böyle daha şey gibi oldu ama milyar abone kazanırız bununla. Çünkü eskiden küçük yapıyordum. Sanki kamera kaydına giriyormuş gibi tabletten işte onu böyle yapıyoruz. Efendim bak, şey, şarkı açabiliyor muyuz acaba bundan biz? Fırça varmış, fırça varmış. Benim şu an arkadaşlar çok fazla fırça yarıyor. Fırça bakıyorum. Fırça, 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 fırça. Bakalım arkadaşlar fırça böyle renkler yapabiliyor. Ben kırmızı yapacağım. Evet arkadaşlar böyle. Ama çok canlı bir kırmızı değil yani. Ama aldı kırmızı böyle yapıyor. Oo, iyiymiş. Burasını beğendim arkadaşlar, güzel. Kamerada fotoğraf da çekiyor bu arada aynı anda. İyiymiş. İyi. Beğendim ama şarkısı olsa daha iyi olurmuş. Bunu da yani yapabilirlermiş. Değil mi yani? Böyle nasıl gözüküyor? Beğendim. Bu uygulamayı sevdim. Güzel çekiyor yani. Diğerinden bir puan daha iyi çekiyor. Ama yani daha iki dakika olmadı. Bu iki dakika diye gösteriyor. Pek bunu anlayamadım. Neyse. Burada fotoğraf mı çekiliyor? Oo! Fotoğraf çekti az önce. Bana bir tane mesaj geldi, bildirim. Fotoğraf çekildi diye ve ekran görüntüsü çekildi diye böyle bir tane şey geldi. İyiymiş. Beğendim bakın bu özelliğini. Dün admin bu arada oyunu oynadın. Arkadaş isteklerim de ne kadar fazlaymış. Etmemiş salak. Lan sen ben peşimden koşturuyordum, neyse. Bu arkadaşlar Zuheyla'ya arkadaşlık teklif edeceğim ki zaten onlar otomatik olarak kabul ediliyor. Tamam. Şimdi Ay ben Zülayha yazdım lan. Züleyha'dı değil mi onun ismi? Sıfır sıfır sıfır. O zaman Züheyla Y T. Evet. Burada etti. Neyse. Arkadaşım bakın. Nerede? Durun. Çıkacak. Bakın o çıkmazsa benim ismim Deniz değil. Zart. Neyse. Arkadaşlar bu uygulamayı o yüzden on puan verdim. Ama şarkı da yapabilirmiş. Şarkı da yapabilirmiş. Bakın buradan kalpler gönderiyorum size. Kalbimi göndereceğim. Bakın kalp. Daha iyi yapabilirmiş yani. Yani yani yani. Yani daha iyi yapabilirmiş. Yorumumuz sadece bu. Biz şarkı ekleyebilirmişiz. Yorumlarım bu ama yine de iyi bir uygulama. Beğendim. Videoya şimdi bakacağım bakalım nasıl video olmuş. Bakacağım birazdan videoya. İnşallah güzel olmuştur. Amin. Ve bye bye. Hoşça kalın. Kankitolar. Nasıl kapatacağım? Ha burada.